Bu aradaki e, herkes tanıştırmak istiyorum. Ata Demirer, e, Türkiye'nin e, önde gelen komedyenlerinden, benden sonra önde gelen komedyenlerinden, onu bir şey yapabilirse göre söyleyebilirsin.
He, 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 he's saying that Ata is he, he's the best comedian, but after him.
Bir yanlış anlaşılma olur, bir şey olur.
Oh, okay.
Evet. E, hemen yanımızda Nev var. Nev e, gerçekten de Nev
Nice to meet you.
He, he's a musician.
e,
<laughs>
evet sinirimi şimdi o davulcu anladı benim. İçimdeki siniri sen anladın. At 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 at. Nev'i tanıştırmaya gerek yok gerçekten de on.
Geçti, geçti yine Nevbahar.
<laughs> Geçti yine Nev Bahar. Evet ee, hocam koynumda anakonda beslemişim. Bir daha sakın gözünü seveyim.
Abi ne diyeceğim?
Nev de Türkiye'nin en büyük sanatçılarından bir tanesi, seslerinden bir tanesi.
He's the biggest musician in Turkey too.
Oh, amazing. Pleasure, really.
It's my pleasure, yeah. No.
Likewise. Maybe we should work together in the future.
Belki de birlikte e, çalışmamız lazım diyor gelecekte. Bir şeyler yapabiliriz diyor.
Yeah. Let's let's do it. Let's do it. That's my pleasure.
<laughs>
Ya arkadaş ben geçen haftada Megan Fox'u aldım, yanına Murat Boz denk geldi ya.
<laughs>
Bu ne şanssız bir adamım ben arkadaş. Üf be Nev.
Bizim senin yanında yani şey hikaye yani.